Merhaba Beyaz İstanbul Güvercin dostları. Bugün bir tanıtım yapalım dedik size arkadaşlar. Bir kutu açılımı yapalım. Göreceksiniz zaten Urfa menşeli bir grup Arap aldık arkadaşlar. Hepsi bir soy, hepsi bir anadan babadan üreme. Öyle söyleyeyim size. Hepsi oyunlu kuşlar. Onları size tek tek tanıtacağım. Şimdi yeni gelen kuşlarımızı şöyle bir kutudan tek tek çıkaralım arkadaşlar. Kümesimize atalım. Sevgili dostlar, hepsi şöyle gördüğünüz gibi çok eski soylar arkadaşlar. Mat Araplar, tabi bunların aralarında daha farklı olanlar falan var. Böyle bunları yavaş yavaş kümesimize atıyoruz. Bu anladığım kadarıyla bir dişi arkadaşlar. Attıkça bunları zaten çekeceğiz böyle. Böyle kutudan tek tek çıkarıp size gösteriyorum arkadaşlar. Bilmiyorum tam anlamıyla gözüküyor mu? Bunlar hepsi eski soy Araplar arkadaşlar. Urfa Arapları böyle çıkarıp atıyoruz hepsini. Bakın kanat sesleri şamatalı. Böyle iki dedik, bu üçüncüsü. Hepsi bir soy arkadaşlar. Hepsi birbiriyle aynı kan. Böyle gösteriyorum. Bakın atıyorum. Kanat seslerini duyuyorsunuz. Aralarında böyle arkadaşlar ön perçemler falan var. Dediğim gibi yani hepsi bir soy. Yani bakın kanat seslerini görün. Bunları büyük ihtimal arkadaşlar mezat yapıp vereceğiz arkadaşlar. Çünkü bana fazla, kümesime fazla bunlar. Aralarından bir iki çift bırakıp gerisini vereceğim arkadaşlar bunların. Yalnız şunu bilin, hepsi oyunlu kuşlar, hepsi Urfa Arapları ve hepsi bir soy.
Aralarında yavru ekeleri var. Alıp uçurabileceğiniz gibi mat Araplar bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi hepsi bir soy. Bunları mezatta çıkarıp sevdiğimiz kardeşlerimize sahiplendireceğiz. Bilmiyorum görüyor musunuz arkadaşlar, yerde bir tane daha atıyorum. Bakın arkadaşlar, lastik gibi kuşlar görün. Bilmiyorum, belki gördünüz, belki görmediniz. Lastik gibi kuşlar arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Yine bir bıyıklı ön perçem gibi bu sanırsam enkart baba. Bakın arkadaşlar, lastik gibi kuşlar görüyorsunuz. Yine son yavrulardan. Bunları arkadaşlar çoğunu biliyoruz. Bakın lastik gibi kuşlar arkadaşlar, görün. Şöyle görebilirsiniz arkadaşlar, bakın. Hepsi bir soy arkadaşlar bunların, bakın. Yavrular da yeni kızma bile değiller. Öyle söyleyeyim. Çok eski soy Araplar arkadaşlar bunlar, bakın. Yine iyice cikcik bir yavru atayım arkadaşlar size. Bu da arkadaşlar yine oradan istediğimiz, yine aynı yerden, yine bu Urfa kuşlarından istediğimiz ön perçem bir mavi arkadaşlar. Dişi bir mavi, bunu da istemiştik. Daha evvelki kuşlarla bunlar arkadaşlar hep bağlantılı. Daha önce aldığımız mavilerle, bu da onlardan bir dişi. Sevgili dostlar, bu işleri yıllardan beri yapanlar var. Herkes yapıyor, herkes bir şeyler anlatıyor, herkes bir şeyler söylüyor.
Biz de niyetimiz yakında bir ufak çapta da olsa bir mezat yapmak. Güzel soy eski kuşları, eski Arapları, bakın eski Araplar, eski maviler getirmiştik daha önce. Bu Araplardan da bir veya iki çift kendimize bırakacağız arkadaşlar. Bunlar oyunlu kuşlar. O yüzden insanlara iyisini sahiplendirmek istiyoruz. Beyaz İstanbul Güvercin de bunu sizlere sunmak istiyor. Yine mezatlar yapacağız. Mezatlar yapacağız ve mezatlarımızda size iyi kuşçuları da tanıtacağız. Mezatlarımıza iyi kuşçu arkadaşlarımız geliyor. Öyle söyleyeyim size. Bakın arkadaşlar görün. Hepsi bir soy, birbirinin kopyası Araplar. Zaten bir ana babadan üremeler. Ana baba da şurada üstteki sanırsam en kart ana baba. Bütün hepsi onların evladı. Onların birbirleriyle kardeşler. Aynı soy Araplar. Bakın bu ön perçem gördüğünüz kanat sesini. Yay gibi kuşlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Kanat seslerini duyuyorsunuz arkadaşlar bakın. Kuşlar yay gibi kuşlar, onu söyleyeyim. Bunu bilin. Kuşlarımız yeni geldi. Ben de size hem bir kutu açılımı yapıp hem de kuşları tanıtayım dedim. Dediğim gibi arkadaşlar yani bizler sizlere iyileri sunmaya devam edeceğiz. Bakın arkadaşlar. Araplara bakın. Şöyle göstereyim size. Araplarda arkadaşlar tırnak üstü yok. Hepsi eski oyun kuşları. Bakın kanat seslerine şimdi yoldan geldikleri için biraz tabii ki yorgunlar. Bunları arkadaşlar büyük ihtimal çarşamba veya perşembe akşamı mezata çıkaracağız ve sahiplendirmeye çalışacağız. Aralarından ben de bir iki çift bırakacağım. Bir çift veya iki çift bırakacağım. Güzel kuşlar arkadaşlar. Bir tek soy bunların hepsi. Bunu böyle bilin. Çok genç kuşlar var, genç yavrular var aralarında. Sizlere daha çok kuşlar tanıtacağız. Daha çok kuşlar alıp size sunacağız. Dediğim gibi çarşamba veya perşembe akşamı bir mezatımız olacak arkadaşlar. Bu mezatta da sizlerle buluşacağız inşallah. Dediğim gibi yani iyi kuşlar sahiplendirmek istiyoruz. Yine bir çekilişimiz olacak yakında arkadaşlar. Yine güzel kuşlar vereceğim. Bakın en kartana baba yukarıda eşleştiler arkadaşlar. Dediğim gibi yukarıda eşleştiler. Diğerleri de onların yavruları zaten. Bunu da bilmenizi istiyorum. Yay gibi kuşlar arkadaşlar. Bir soy kuşlar. İnşallah alır sahiplenir. Kanat verirsiniz, uçurursunuz. Ve nasıl kuşlar olduğunu görürsünüz. Bakın arkadaşlar, burada yay gibi kuşlar, kuşlar yerinde durmuyor. Sert kuşlar, gün yüzü görmemiş kuşlar, el değmemiş kuşlar aslında bunlar. Ben onu da biliyorum arkadaşlar. Sevgili dostlar, dediğim gibi çarşamba veya perşembe akşamı bir canlı mezat yapacağız arkadaşlar. Bu Araplardan ama benim diğer kuşlarımdan da size sahiplendirmeye çalışacağım. Bakın gördüğünüz şu ön tepe Arap'la bu Arap eş. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar mat Araplar, eski Araplar. Bakın ensede erkek. Kuşlar yorgun arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ama sesli soluklu kuşlar, onu bilin. Çok eski Urfa Arapları. Bunları mezata çıkaracağız arkadaşlar. Sahiplendirmeye çalışacağız arkadaşlarımıza, kıymetli dostlarımıza. Umarım faydalanırsınız. Dediğim gibi ne kadar yoldan gelmiş olsalar bile arkadaşlar, bir muz kutusu içinde yoldan geldiler. Uzak yoldan geldiler. Öyle söyleyeyim size. Biz de bunları burada hem kendimize damar bırakacağız. Bir çift veya iki çiftini, geri kalanlarını da arkadaşlar sahiplendireceğiz. Böyle görebilirsiniz. Hepsi uçmuş oynamış kuşlar arkadaşlar. Yani aldığımız kuşlar öyle boş beleş kuşlar almıyoruz. Anasını babasını izliyoruz. O damarı komple almaya çalışıyoruz. Yani o kümeste kalmamacasına kadar. Daha önce bir maviler almıştık. Yay gibi kuşlar getirdik arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Sizler de umarım değerlendirirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, biz hep iyi kuşları, sağlam kuşların kümeslerini kapamaya çalışıyoruz. Çünkü aynı zamanda kendimize de onlardan damızlık bırakıyoruz ve sevdiğimiz arkadaşlara da bu kuşlardan sahiplendirmeye çalışacağız.
Hem böyle bir yemleme videosu çektik arkadaşlar. Hem de sizlere kuşlarımızı tanıttık. Bunu da buradan söylemek istiyorum arkadaşlar. Bir hafta kadardır video atmıyorum. Bunun sebebi babamı kaybettim. Rahmetli babam, toprağa verdik. Bu yüzden video çekmedim. Bu yüzden atmadım. Hatta birçok işleri bu yüzden erteledik. Bakın burada kapalı yerde arkadaşlar gördüğünüz beyazlar Mersin'e gidecek. Barış Özcan kardeşimize. Bu yüzden bunları erteledik arkadaşlar. Hep babamı kaybedince tabii biraz zorlandık açıkçası. O yüzden arkadaşlar birçok şeyi ihmal ettik. Yani video çekemedik. Yapmamız gerekenleri yapamadık. Bu arada tabii bu Arapların bağlantılarını falan daha önceden yapmıştık. Tabii gelince de gittik aldık. Dediğim gibi arkadaşlar bundan sonra yine dolu dolu geleceğiz. Biliyorsunuz hayat devam ediyor. Devam etmek zorundayız. Hayat devam ediyor. Devam etmek zorundayız. Bu yüzden de hayatın gerekliliklerini yerine getireceğiz ve hayatımıza devam edeceğiz açıkçası. Araplar yoldan gelince bayağı bir yorulmuşlar belli. Çok uzun yol tabii arkadaşlar. Bir kutu içinde 15 kuş.
Bu gördüğünüz çift mavi boncuklu, yukarıda gördüğünüz çift mavi boncuklu mavi oyun manyağı bir kuşa şöyle az evvel attım size ama pek dönmedi. Bunları artık izleyeceksiniz arkadaşlar. Yakında uçum kümesimizde bunların hepsini izleyeceksiniz. Birçoğunu izleyeceksiniz.
Hiçbir zaman arkadaşlar sesi soluğu çıkmayan kuşları almadık. Boş kuşa da hizmet etmedik. Umarım faydalanırsınız. Görüşmek üzere.